Günaydın. Bugün sizlerle kendi değerimiz hakkında birazcık sohbet etmek istiyorum ve arkasından THETA HEALİNG his yüklemeleri yapmak istiyorum sizlere. Kendi değerimizin aslında ne kadar farkında olduğumuzu, ne kadar kıymetli olduğumuzu hatırlatacak bazen hayatımıza kötü olaylar gelebilir, kötü olaylar, yaslar, üzüntüler yaşayabiliriz. Aslında bunlara şikayet etmek yerine bunlara teşekkür edip hayatımızda kabul edip onların enerjisini rahatlıkla uğurlayabilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Geçenlerde bir danışanımla çalıştığımızda danışanım bana devamlı Deniz Hanım ben sürekli kötü olaylar yaşıyorum, hepsi beni buluyor, sürekli bir şey çıkıyor gibi bir isyanda bulundu ve biz bunu nasıl değiştirebiliriz adı altında bir ufak seans gerçekleştirdik. Bu seansta da kendi değerimizi farkında olup aslında yaşadığımız her şeyin bizim için birer öğreti olduğunu ve bu öğretilere teşekkür ettiğimizde kabul edip hayatımızdan kolaylıkla çıktığını ve bir daha asla aynı döngüyü yaşamadığımıza dair ufak bir THETA HEALİNG seansında his yüklemeleri yaparak, bilinçaltı kalıbı değişikliği yaparak, atasal boyutta da aynı zamanda çalışarak seans gerçekleştirdik. Ben de sizlere bu konuda ufak bir THETA HEALİNG his yüklemesi hediye etmek istiyorum. Şöyle kendimizi, gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alıp kendimizi rahat bırakalım. Kendimi sevmeyi biliyorum. Kendi değerimi biliyorum. Kalbime gelen bütün hisleri doğru olarak kabul ederim ve hayatımda neyi çekmem gerektiğine ben karar verebilirim. Seçim nedir biliyorum. Yaradan'ın kendini seçmenin tanımını biliyorum. Seçim yaptığımda, kendimi seçtiğimde bu bencillik değildir. Bunu biliyorum. Kalbime odaklandığımda, Yaradan'a şükrettiğimde Yaradan'ın bilici olduğumu hatırlıyor ve hayatımı ona göre yaşıyorum. Anne sevgisini biliyorum, baba sevgisini biliyorum. Ailemden ayrı bir birey olduğumda da kendimi sevebilirim. Kendimi suçlamadan, kendimi öz eleştiride bulunarak, sağlıklı bir öz eleştiride bulunarak yaşamayı biliyorum. Kendimi birey olarak kabul ettiğimde dışlanma korkusu olmadan hayata tutunmayı biliyorum. Kıymetli olduğumu biliyorum. Değerli olduğumu biliyorum. Kendime bakmayı biliyorum. Kendimi sevmeyi biliyorum. Her koşulda ne yaşarsam yaşayayım, kendimi olduğum gibi kabul etmeyi biliyorum. Eğer sen de bu hisleri kabul ediyorsan THETA HEALİNG his yüklemesi adı altında evet yazabilirsin.